PSA, prostat dokusu tarafından salgılanan bir enzim olup meninin kıvamından sorumludur. PSA, prostat kanseri dışında prostatın iyi huylu büyümelerinde, prostatın iltihabı dediğimiz prostatitte, idrar yollarına yapılan herhangi bir girişimde, mesela sonda takılması gibi, cinsel ilişki sonrasında ve hatta kabızlıkta dahi yükselebilen bir enzimdir. Peki PSA'nın normal değeri kaç olmalıdır? 0 ile 4 arası normal kabul ettiğimiz bir değerdir. Her PSA yüksekliği kanser olmayacağı gibi her kanserde de PSA yükselmesi beklenmez. Peki PSA yüksekliği tespit edildiğinde ne yapılır? PSA yüksekliği tespit edildiğinde iyi huylu nedenler ekarte edildikten sonra dirençli bir şekilde PSA yüksekliği devam ediyorsa hastaya prostat biyopsisi öneriyoruz. Prostat biyopsisi lokal anestezi veya genel anestezi altında uygulanabilen bir işlemdir. Transrektal ultrason eşliğinde yapılabileceği gibi son yıllarda MR füzyon tekniğiyle de yapılabilmektedir. Peki PSA testini ne zaman yapmalıyız? 50 yaşından sonra her erkeğin senede bir PSA testi yapması gerekmektedir. Eğer ki ailede birinci derecede yakınında prostat kanseri öyküsü varsa 45 yaşından sonra mutlaka PSA testi yapılmalıdır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.